Medeniyetler Beşiği'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlere karavan tanıtacağız. Ee, geçen yıl sosyal medya üzerinden tanıştığımız Cengiz abimiz ve eşi Hülya ablamız bizlerle birlikte, sağ olsunlar bizi kırmadılar. Hoş bulduk, teşekkürler. Ayaklarının tozuyla karavanlarının birinci yılında rotayı Hatay'a, Samandağ'a çevirdiler. Biz de birer karavan tutkunu olarak karavan yaşamı hakkında sizlere elimizden geldiğince bilgi paylaşımında bulunacağız. Buyurun arkadaşlar.
Karavan meraklısı arkadaşlar, özellikle deniz kenarlarında ya da nehir kenarlarında ya da doğada, yaylalarda vesaire kaldığınız zaman e, en büyük sıkıntınız sinekler ve e, ısıran böceklerdir. Bunu önlemenin e, yegane yolu da bu tip sinekliklerdir. Bu sineklik çok fazla kullanılmaz. Genelde yana açılan kullanılır. Biz özellikle dik yaptırmadık. Yanlışlıkla oldu ama çok isabet oldu. Arkadaşlar karavan, bizim karavanımız Sprinter iki bin altı model üç yüz on üç diye geçen Mercedes Sprinter bir yolcu minibüsünden dönüştürülmüştür. Buradan ön tarafı tamamıyla aracın e, seyahat esnasında oturduğunuz bölgedir. Burada karavanla ilgili hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi. Orası sadece araba bölümü, kullanım bölümü. Buradan itibaren karavan bölümü başlıyor. <clears throat> Bu perde özellikle yapılmıştır. Çünkü gece burada yatıyorsunuz ya da duşa giriyorsunuz, tuvalete giriyorsunuz. Ee, bulunduğunuz alandaki mahremiyetinizi böyle bir perde ile sağlayabilirsiniz. Normal perde kullananlar da var. Kumaş perde kullananlar da var. <coughs> Biz tercih etmedik. Bizim aracımızın özelliği içerisinde diğer karavanlardan farklı olan hiçbir şey yok. Ee, standart karavanlarda burada iki tane oturma grubu olur. Ortada da bir tane hareketli masa olur. Bu hareketli masada kışın yemek yenir ya da havalar soğuksa içeride yemek yenir. Sonra masa aşağıya indirilerek küçük çocuklar ya da üçüncü bir kişi varsa onun yatması sağlanır bu bölgede. Bizde de bu şu parçalar kaydırılarak, şuradaki parçalar öne çekilerek ve şu minderler yatırılarak burası iki kişilik yatak haline gelebilmektedir. Şuradaki parçalar kayarlıdır. Alttaki dolapların üstüne L şeklinde. Bu standart bir mutfak tezgahıdır. Yani normal bir iki göz ocak bir karavancının her işini görür. Ee, mutfak dolapları işte evde neyi kullanıyorsanız öyle. Burada önemli olan unsur şeydir. Burada değişik kilitleme sistemleri kullanılır. Çünkü bu karavanlarda Virajlara, özellikle bozuk yoldaki virajlara biraz da hızlı girerseniz e, merkezi ivme etkisiyle bunlar kendilerini dışarıya doğru atarlar. Bunlar kendini dışarı atmasın diye değişik kilitleme sistemleri vardır. Bizimki kendi kilitlemeli hidrolik raylar kullanarak yaptık biz bunu. Burada aşağıda bir küçük tüp kullandık. Küçük tüpün bulunduğu yerden alt tabana havalandırma deliği vardır. En ufak bir gaz kaçağında orada aynı zamanda gaz dedektörü vardır. Hem gaz dedektörü devreye girer hem e, L P G havadan ağır olduğu için oradan arabanın altından dışarıya çıkar. Tırlarda ve kamyonlarda kullanılan Webasto denilen bir e, ısıtma sistemi vardır. O ısıtma sistemi şurada şoför koltuğunun arkasında bir yedi litrelik depo var. Mazot yakar kendisi. Mazotu yakarak içeriği ısıtır. E, hava emiş ve egzozu, yaktığı mazotun egzozunu arabanın altından atar. Dışarıdadır sistemi. Sağlığa hiçbir şekilde zararı yoktur. Zehirlenme tehlikesi yoktur. Onun kontrol ünitesi burada. Burada klasik dolaplar vardır yine. Bunlar eşya dolaplardır. Yola çıkarken neyi kullanacağınıza bağlı. Ee, karavanlarda buzdolabı seçimi genellikle alandan faydalanmak için mutfak tezgahının altına büro tipi buzdolabı konulur. Ama büro tipi buzdolabı bizim için yeterli değildir. Yeterli olmadığı için karavancıların tercihi olan Uğur'un e, bu çift kapılı derin donduruculu buzdolabını kullandık ve pek çok karavancı yüzdesel anlamda bunu kullanır. E, burası bizim yatak olarak dizayn ettiğimiz yerdir. Mercedes Sprinter'lar diğer Ducato ve e, Volkswagen Crafter araçlara ya da Peugeot Boxer araçlara nazaran enden biraz daha dardır ama kırk santim daha uzundur. Dolayısıyla biz o kırk santim uzunluğu kullanabilmek için bu aracı tercih ettik. Yatağımızı dikine koyduk. Bu yatağın altı komple depolama alanıdır ve arka bagaj kapağından ulaşılmaktadır. Açılabilen, havalanabilen her yerde sineklik ve e, perde mutlaka bulunur. Burası da banyo alanımızdır. Buradan yaklaşırsanız hocam. Genelde karavanlarda e, kasetli tuvaletler tercih edilmektedir. Biz tercih etmedik. Biz ev tipi klozet koyduk. Bildiğiniz ev tipi klozet. E, klozet kapağı kapalıyken oraya oturduğunuzda şu Hareketli berber bataryası diye geçer. Berber bataryasını kullanarak rahatlıkla yıkanabilirsiniz. Karşıda yine küçük tüple çalışan on bir litrelik bir e, şofbendir. Onun tüpü de burada bulunmaktadır. Aşağıda yine aynı şekilde o da e, tabandan, araç tabanından aşağıya havalandırması mevcuttur ki herhangi bir sıkıntı yaşanmasın diye. Sıcak ve soğuk suyu böyle temin etmekteyiz. Yukarıda tavanda güneş panellerimiz var. Güneş panelleri e, elektriği güneş enerjisinden alarak e, akülere depolayan sistemlerdir. Daha sonra gerekli gördüğünüz e, yerlerde kullanırsınız. Karavanlar iki çeşit dizayn edilir. on iki volt ve iki yüz yirmi volt olarak. Ben elektronik mühendisi olduğum için ben ayrımını bildiğimden dolayı ben tamamını karavanımın iki yüz yirmi volt olarak dizayn ettim. Buzdolaplarım vesaire. Sadece özel cihazlar Webasto, hidrofor e, için on iki volt ayırdım. E, gördüğünüz gibi prizler vesaireler vardır. Her yerde U S B çıkışları olan prizlerimiz var. Akülerimiz burada, bu grubun altındadır. Bu kapağı açtığımızda burası da bizim elektrik üssümüzdür. dört tane yüz amperlik akümüz var. iki kilowatt invertörümüz var. Karşıda görmüş olduğunuz kırmızı, üstünde büyük bir soğutucu ilavesi, onu ben yaptım. Sıcak havalarda invertör ısınıp arıza vermesin diye. Normalde yoktur o. Yanında da şarj kontrol cihazı vardır, M P P T dediğimiz. Karşıdaki cihaz, e, du-, yan duvardaki cihaz, yatay duran cihaz, e, kamplara girdiğinizde dışarıdan elektrik bağladığınız zaman bu aküleri şarj etmek için kullanılır. Ayrıca şurada bir siyah kutucuk vardır karşıda. E, Elo. O da e, araç seyir halindeyken aracın kendi akülerinin dolduğunu anladığı anda araç şarj dinamosundan sizin yaşam akülerinize takviye yapar. Ee, bizim aracımızın üzerinde aracın kendi orijinal yolcu kliması olduğu için biz onu sökmedik çünkü yaz günü seyahat edecektik. Klimamız çok verimli çalışmakta. Dolayısıyla onu iptal etmediğimiz için panel koyma alanımız çok dar kaldı. Dar kalınca küçük ebatlı yüz elli wattlık paneller kullanmak zorundaydık. Ama iki tane yüz elli watt panel, e, bizim ihtiyacımızı karşılayamayacaktı. Dört tane yapmak için görmüş olduğunuz çift katlı dubleks panel sistemi geliştirmiş İzmir'de bir arkadaşımız. E, bize yardımcı oldu ve biz de bunu uyguladık. Seyahat esnasında bu panel içeri itiliyor. Aynı şekilde diğer tarafta da alttan bir panel daha çıkıyor. dört adet panel gayet düzgün bütün aküleri doldurmakta. Arabanın arka tarafı biraz önce izah etmiştim. Şöyle alayım sizi. Arabanın arka tarafı şu şekilde.
Burası depolama alanıdır. Bu depolama alanında burada temiz su depolarımız var. Görmüş olduğunuz gibi bu tamamen temiz su deposudur. İleriye doğru devam eder. Tamamı yüz doksan litre temiz su alır. Diğer bütün sandalyedir, şeydir, takım çantasıdır, her şeyi buraya doldururuz. Gittiğimiz yerde de obamızı kurar açarız. Yedek tüplerimiz burada vesaire vesaire gibi. Bunlarda da standart şey kullandım ben. E, plastik P V C sineklik kilitleridir bunlar. Hiçbir şekilde açılmaz. Kalitelisini bulursanız.
Arkadaşlar valla ben buraya kuruldum. Cengiz abi ben bugün misafirinizim.
Gel, başım üstünde yerim var.
Samandağ seni misafir ettik. Ben de buraya misafirim.
Yani beni
Arkadaşlar
Gezerken değil mi?
çok güzel ağırladınız.
Gezerken.
Ee, bütün ev sahipliğinizi gösterdiniz.
Karavanda
Samandağ'ın bütün özelliklerini sayenizde tattım ve tanıdım.
hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Ee, dolayısıyla başımla yeriniz var. Bursa'ya her zaman beklerim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Kanalınızın da başarılı ve muvaffak olmasını temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar işin esprisi bir yana gerçekten ilk defa fiili olarak hani çok araştırdım, internetten izledim videolar şu bu ama e, fiili olarak ben de ilk defa bir karavanı bu şekilde inceliyorum. Gerçekten muazzam. E, hayallerin somut bulmuş hali. E, çaydanlık da burada fokur fokur kaynıyor yavaştan.
Biz de uyanık olduğumuz sürece bizim çayımızın altı kapanmaz. Misafirlerimiz eksik olmaz. Biz de sürekli çay içeriz. O sürekli yanar. Bir küçük tüple bu formatta on gün gidebiliyoruz.
Sizden bir bilgi mi almak daha önce bir araştırma mı?
Yani ekonomik anlamda düşünen olursa onun da bilgisi olsun.
Evet, oldukça ekonomik arkadaşlar. Evet sevgili takipçiler, bugünlük bizden bu kadar.
Antalya'daydı sanırım. Ant sıfır yedi diye okudum. Bursa mı sıfır yedi?
Yepyeni videoyla karşınızda olmak üzere. Kendinize dikkat edin.
Plaka sıfır yedi değil mi?
Hoşça kalın. Yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar.
Öyle mi? Ben nerede gördüm sıfır yedi?
Abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım.
Ana.
Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Bildirimleri açıp bildirimleri de açalım lütfen, rica ediyoruz.
Rahat doğru. Gel de Anadolu'nun orada meydan var.
Keyifli gezmeler.
Oranın